Milli Eğitim Bakanlığımızın
İl Milli Eğitim Dayanışma Komisyonu toplantısı Muğla Valisi Amir Çiçek Başkanlığı'nda Vali Özer Türk Salonu'nda yapıldı.
Birleşmiş sınıflı okullarımız ilkokullarımızda olduğu için ilkokul.
Düzenlenen toplantıya Muğla Valisi Amir Çiçek, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mansur Harmandar, İl Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu, İl Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç, şube müdürleri, okul müdürleri ve öğretmenler katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Vali Amir Çiçek şunları söyledi.
bunu toplantı konsepti dışında başka bir konsept olarak almamız, algılamamız gerekiyor. Bu bir istişare ve bu bir kolektif anlayışın ve bir şeyin daha iyi nasıl yapılması gerekli olduğunun ortaya konulduğu, değerlendirdiği, değerlendirdiği bir buluşma adı altında düşünürsek, e, ilerleyen saatlerde siz değerli katılımcıların görüşlerini ve önerilerini e, alarak Muğla ilindeki eğitimimizin daha iyi kaliteli, daha verimli, daha geleceğe yönelik, daha iyi bir insan yetiştirmeye uygun olan bir eğitim oldu, eğitim olması konusunda katkılarınız olacaktır. Ben tabii Milli Eğitim Müdürlüğümüzün tüm e, kesimlerinde, yani örgün ve yaygın eğitim olan her alanda en iyi ve kaliteli ama çağdaşı e, yakalamış, teknolojiyi yakalamış, bilgi yükleyen değil, özellikle bilginin transferinden sonra kişide olumlu görüşler yaratan bir eğitim modeliyle iş yapmasını istiyorum değil, özellikle hepimizin beklentinin bu olduğunu dile getirmek istiyorum. Yani eğitim öyle bir şeydir ki öğretim olarak e, düşünmeyelim.
Çiçek konuşmasına şöyle devam etti.
İnsanın yetiştirilmesi ve verdiğiniz bilgilerle, o e, gösterdiğiniz örnek davranışlarla kişide bir model oluşturmaya eğer imkan tanınıyorsa, kişi eğer bir modelleşiyorsa o zaman eğitim daha faydalıdır. Şunu demek istiyorum değerli arkadaşlar, katılımcılar ve düşüncelerinize de tabii farklı olacaktır. Ama eğer toplumu meydana getiren kişilerden biz hep olumlu şeyler, E, arıyorsak o kişiye bilgileri verirken de o kişide bir davranış ortaya çıkarması lazım.
Vali Çiçek'in konuşmasının ardından İl Milli Eğitim Müdürü Tamer Kırbaç, Muğla eğitimine ilişkin rakamsal bilgiler, bir önceki toplantıda değerlendirilen kararlar ve o toplantıdan sonra alınan mesafe, toplantıda dile gelen görüş ve önerilerden hangilerinin değerlendirilmeye alınarak bugüne gelindiği ile ilgili sunum yaptı. Kırbaç sınıf öğretmenleri açığının olduğunu, branş öğretmenlerinin ise fazla olduğunu dile getirdi.